Yanomami kültürü. Yanomami cenaze ritüelleri, ölüm ve ölen kişilerin ruhlarıyla olan ilişkileri derinlemesine yansıtır. Ölüm sonrası hazırlık. Ölümden hemen sonra, ölen kişinin cesedi genellikle köyde birkaç gün boyunca bir yerleşimde tutulur. Bu süre zarfında, ölen kişinin ruhunun bedeni terk ettiği ve öbür dünyaya geçiş yapmaya hazırlandığına inanılır. Bu süre, topluluğun ölen kişiyle vedalaşması ve ruhsal geçişin gerçekleşmesi için önemlidir. Cesedin yakılması. Ceset, köyün dışında, genellikle açık bir alanda veya bir odun yığını üzerinde yakılır. Topluluk üyeleri, bu süreçte cesedin yakılmasına katılır. Yıkama, veda etme ve son hazırlıklar yapılır. Cesedin tamamen yakılması, ruhun bedenden tamamen ayrılması ve ruhsal özgürlüğü için gereklidir. Yanomami inancına göre, bedenin kalıntılarının doğaya geri dönmesi, ruhun dünyayla olan bağlarını tamamen kesmesi için önemlidir. Küllerin toplanması ve ezilmesi. Yakma işlemi tamamlandıktan sonra, geride kalan kemikler dikkatlice toplanır. Bu kemikler törensel bir şekilde ezilir ve ince bir toz haline getirilir. Kemiğin toza dönüştürülmesi, ölen kişinin maddi varlığının tamamen yok olmasını ve ruhunun serbest kalmasını sağlamak amacıyla yapılır. Bu işlem, ölen kişinin bedeninin tamamen yok edilmesini ve ruhunun huzura kavuşmasını sağlar. Kül yeme ritüeli. Ezilmiş kemikler ve külleri içeren toz, muz çorbasına karıştırılır. Çorba, topluluğun tüm üyeleri tarafından paylaşılır ve tüketilir. Bu ritüel, ölen kişinin ruhunun topluluğun bir parçası olarak kalmasını ve onların bedenlerine entegre edilmesini simgeler. Ölen kişinin ruhunun, onu tüketen topluluk üyeleriyle birlikte yaşamaya devam edeceğine inanılır. Aynı zamanda bu ritüel, topluluğun birliğini ve dayanışmasını pekiştirir. Bu ritüel, Yanomami kültüründe ölümün yaşamın doğal bir parçası olarak kabul edilmesini ve ruhların bu dünyadan ayrılırken topluluğun bir parçası olarak kalmasını sağlamak için yapılan derin bir sembolizm taşır.